Arkadaşlar topu arıyorum. Buldum. Ne kadar mı top? Hihi. Şimdi şut çekeceğim. Bakın. Ama kale boş ya. Keşke ya yapsaydım. Neyse. Tam doksana gördüğünüz gibi. Şimdi bakın. Beşlik. Feneroğlu. Feneroğlu. Gol geliyor. Gol geliyor. Meşhur Sneijder. Meşhur Sneijder. Tam köşeye. Bak gösteriyorum oraya. Tam köşe. Ve bunu kim yaptı? Bunu kim yaptı? Bakın. Ayağıma bak. Bunu kim yaptı? Yorumlara. Yorumlara bekliyorum sizi. Topa bakın. Şuna bakın. Gördünüz mü? İşte o nasıl çıktı? Şimdi bakın para. Ama söyleyemiyorum ben onu. Bakın kale. Ayağıma bakın. Böyle bakın. <laughs> Elde baba ölelim. Eyvallah. <laughs> Şimdi kafa golü atacağım. İzleyin. Bak kafama bak. Kafa gol. Mauro, Livaneler, Livara, Icardi. Kafa gol. Şimdi ayağıma bakın. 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 Şimdi bakın. Şimdi Panenka vuracağım, izleyin. Panenka'yı benden öğrenin. Fenero, mo, Fenero, Fenero. Ah, işte. Oh, çok acıyor. Videoyu durduracağım. Ama bunu YouTube'a atacağım. Görürsünüz nasıl düştüğümü. Kamerada düşüyor. Hala yerdeyim. Part ikide buluşuruz. Video bitiyor burada. Ah, hadi bay bay. Görüşürüz. Part ikiye hepiniz hoş geldiniz. Şaka şaka. Artık yapmadım ama yerim fena düştüm ya. Görürsünüz videoda. İzlerken. Sürüyorum şimdi. Şimdi size gökkuşağı hareketini öğreteceğim. İzleyin. Bu top kalkmıyor. Küçük o yüzden. Çok küçük. Bakın. Çok küçük. Kalkmıyor o yüzden. Ben büyük topları kaldırıyorum. Ağır büyük. Zuma zuma zuma. Zoom yapacağım şimdi, iyi izleyin. Zoom niye olmuyor ya? Bilmiyorum. Şimdi Panenka'yı size öğreteceğim. Bak aşırtma aşırtma. Aşırtmaya iyi bakın.
Şimdi size rovaşata göstereceğim. İnşallah bir şey olmaz bana. Şöyle koy. Bu olmadı. Vuramadım. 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 Bir şey olmaz. Ha, işte bu. Bu rovaşata. Ama şimdi size daha iyisini göstereceğim. Güzel atladım. Olmadı. Şimdi yine atlıyorum, iyi izleyin. Attım topu. Olmadı. Vallahi güzel atladım. Vallahi güzel. Vallahi güzel. Şimdi, şimdi uzayacak top. Top iki metre uzar. Lan yüzüme geldi. Yüzüme gelmesi güzeldir o. Ben buna alışayım. Öyle. Bu top küçük, ben büyükleriyle çok çok çok. Burada. Şimdi Uğur bu sefer hangisi? Şimdi Uğur içindekiler kanala abone olsun. Onların için rovaşata çıkıyorum. Şimdi bütün kanalım için rovaşata çıkıyorum. Abone olun. Ya ya. Özellikle senin için. Bir de Ali senin için. Bu olmadı. Şimdi. Olmadı. Asaf, Ali Asaf senin için. Rovaşata Şimdi Ricardo, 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 e Ricardo. Şimdi korner golü atıyorum. Şimdi telefona gelmiş, güzel vuruyorum ben. Kaç. Şimdi kaç sektiriyorum buna bakın. İki sektiriyorum. Ben sektirmede çok iyi değilim. Öyle. Ben kaldıramıyorum sanırım. Bakayım kaldırabiliyor muyum? Yok, yapamıyor böyle. Ama şimdi bu böyle göstereceğim size. Güzel bir gol. Ha ya. Arkadaşlar şimdi izleyin. Burası.
Basi da ba, basi da ba. Şimdi size çekeceğim. Ayak içi. Telefona değdi. Telefona yine değdi. Bakmadım. Attım ama yine girdi de. Baba. Şimdi size rap uyduracağım. Şimdi benim şarkım çıkacak. Vallahi çıkartacağım. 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 Dalga dalga dalga. Kısa bir dökünü göstereceğim. Çıkartacağım ama bir yıl sonra çıkıyor. Çıkacak. Yemin ederim çıkacak. Videoyu durduracağım. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Dünya turu yapmayı deneyeceğim bu topla. Topla olmaz ama deneyeceğim. Olmadı. Yaparım da top çok küçük. Topu dikine alıyor. Tam topu havaya yaptım. Sonra bir tane vuracağım. Sonra top tam geldi. Ben böyle yapacağım. Yok. Şimdi iyi izleyin. Bu sevenlerime. Meşhur Ömer Snyder. <laughs> Uyudum ben. Hadi gidelim. Topu da alayım, birazcık da orada oynarım. Şu an terliyim, biraz uzanacağım. Ondan sonra gösteririm size ne yapacaklarımı. Ben çok yoruldum. Dalga dalga. Gaza dalga.